Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber One Armed Robber'da tekrardan karşınızdayım. Bugün Liberty Bank soyacağız. Biraz daha sesli olmaya karar verdim videolarımda. Hem de size bugün taktik falan olur One Armed Robber'da. Gördüğünüz gibi yeni başlayanlar için falan ya da bilmeyenler için falan. Sizler için video yapmaya çalıştım tekrardan. İlk videomu attım. İkinci videomu atıyorum şu an gördüğünüz gibi. Tak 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 tak. Bu sefer sizin için güzel oynarım. Şimdi iyi oynayacağım. Fark ettim sessiz falan oynamışım diğer ikisinde. Yine sessizsem de kabrime. Yarın Valorant geliyor. Bugün başka video atmayacağım. Durdum aşağı. Gel bakalım. Şşş, bakayım sen. Tezgah. Tezgah kurdum birader ben. Kapat kapıyı. Evet aldık. Buradan mıydı? Evet, burayı açmamız yapmamız lazım vardı. Heh, şurayı da kapat. Kamera var mı lan burada? Yat aşağı. Oynamayın demedim lan ben size. Oyun lan. Dinlendirtmeyin abiniz lan. Hındayım. Ver. Olmuş. Kameraya bakan hiç kimse yok. Evet, indirdik adamımızı da. Aşağı iniyoruz. Tamam. Ofis.
Stan. Kapatsam bakayım kapıyı. Evet. Sus lan. Geçmiş olsun kral. Sözündayım. Sus lan. Bunları da bağladık. Kapat. Kapat. Hemen hemen aç, aç kardeşim. Aç aç aç. Çanta nerede? He, şuradan şeyi kapatacağız doğru lan. Aa, ben bir şey kapatmayı unuttum. Heh, bura. Sal. Aç. Yine başka he. İlerle. Hızlı hızlı hızlı. Çok rahat. Hemen şurayı da açayım. Hızlı hızlı hızlı. Şu lockpick'imi bir geliştirsem çok iyi olacak da. Sadece bize şimdi mavi şey lazım. Bunu da alalım. Açalım, bitti bu. Evet, artık aracı alıp gidebiliriz içeriye.
Soktum lan, çok kolay. Böyle alalım koyalım şuraya şimdi. Bir dakika. Şunları böyle koyayım da. Al bakalım. Ne oluyor oğlum? Bu ne oğlum daha ya? Hop. Baba I'm a criminal. Criminal. Baba I'm a criminal. Para babasıyız. Para. Hop tak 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 tak. Buradan da şey çıkıyor ya. İşleri güçleri para olmuş. Ha bu kadarmış ya. Oyunu gizli oynayınca ne kadar kolay. Oha. Oğlum oyunu var ya gizli oynayınca çok kolay. Onu fark ettim. Başka bir yerde var mı? Oha. Bir tane altın külçesi unutuyoruz. Geliyoruz, niye param eksik? Çıkar lan. Heh. Çok saçma şekilde çıkardım. Evet. Hadi gidelim şuradan. Buradan da normal girsen şaşarım ya. Oha oha oha. Evet bitti bu kadar. Buradan içeriye bırakacağız. Paramızı alıp gideceğiz. Evet. 89.000. Bitir. Arkadaşlar size de görüşmek üzere. Takipte kalmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.